Okay.
Okay.
Evet. Tamam.
Mersin merkezli hizmet verecek olan Meksika-MERSİN-ADANA Fahri Konsolosluğu'nun açılışı düzenlenen tören ile gerçekleştirildi.
Evet, hayırlı uğurlu olsun.
Bir, iki, üç.
Üç.
Mersin'in Merkez Yenişehir ilçesi sınırları içerisinde bulunan Çoruhlu Plaza'da hizmete giren Fahri Konsolosluğu'nun açılışı Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu, Meksika'nın Ankara Büyükelçisi Garcia Amaral ve Meksika-MERSİN-ADANA Fahri Konsolosu Sabahattin Memiş tarafından yapılırken katılımcılar daha sonra konsolosluk binasındaki kısa gezintinin ardından Mersin Hilton Sa Otel'deki resepsiyona katıldı.
bin dokuz yüz yirmi yedi yılında imzalanan Dostluk Antlaşması'nın bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında yürürlüğe girmesiyle ülkemizle Meksika arasındaki diplomatik ilişkiler.
Resepsiyonda bir konuşma yapan Meksika'nın Ankara Büyükelçisi Garcia Amaral, Türkiye ve Meksika arasında geliştirilmeye müsait bir potansiyelin olduğunu, bu potansiyelin de öncelikle iki ülke insanının birbirini tanıması ile kullanılabileceğini anlattı.
Estamos eh, convencidos de que tenemos potencial para avanzar en nuestra relación.
Biz biliyoruz ki bu ilişkileri geliştirmek için e, potansiyel var ve bunun üzerinde de zaten çalışmalarımız olacak.
Mersin Valisi Hasan Basri Güzeloğlu ise Meksika'nın coğrafi olarak Türkiye'ye uzak bir bölgede yer almasına rağmen Meksika ekonomisinin dünyanın en gelişmiş ekonomileri arasında yer aldığını kaydetti. Meksika, Mersin Adana Fahri Konsolosluğu'nun açılmasıyla iki ülke arasındaki dostluğun arttırılarak ticaretin geliştirilmesi amacını taşıdığını belirten Vali Güzeloğlu, Fahri Konsolosluğu'nun açılması yönündeki çalışmaları nedeniyle Büyükelçi Amaral'a hem Türkçe hem de İspanyolca teşekkür etti.
İki ülkenin insanlarının ortak yanlarından başlayarak önce dostlukları pekiştirme ve geliştirme, sonrasında da bunun ticaretle zenginleştirme. Bu gönül köprüsü için çok teşekkür ediyorum. Muchas gracias.
Yapılan konuşmaların ardından Vali Güzeloğlu, Meksika Büyükelçisi Amaral'a bir de plaket takdim etti.